Selamünaleyküm. İki aydır ev kirasını ödeyemiyorum. Artık ev sahibi evden atacak. Lütfen yardım eder misin? Tamam, bu el ederse Azat, bu el öderse, bak bu el güzel bir ödeme alırsam vereceğim on bin liranı. Bu el öderse on bin liranı vereceğim.
Kalk artık gel yanıma, yorma beni, ta oraya vaat etmem ben boşuna.
Uzat! Yıldız düştü. Yıldız düştü! Uzat! Lütfen! Azat! Azat amına koyduk Azat!
Azat!
Azat amına koyduk Azat! Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Yüksek vur.
<laughs> Maxi gelsin!
Lan oğlum bir tane daha vur lan buraya.
Bülbül oğlu, Kocero bülbül oğlu, bülbül oğlu. Bülbül oğlu.
Son. Yüksek vur.
Devam et!
Yüksek vur.
Devam et!
Yüksek.
Vur! Vur! Aa, sikeyim kaç ödedi?
Ananı sikeyim, ödemeye bak.
Bülbül oğlu. Ah! Ah!